Selamun aleyküm. Evet beyler. Kuşlar vakitsiz kaldığı zaman, yani akşam baktınız vaktiniz yok. Biz de Ankara'dan geldik. Onun için nefessiz kalmasın diye hepsini birden attık. Biri eksik. Bir, iki, üç, dört. A geldi. üç, altı, sekiz tane. Aşağı yukarı bunların beş tanesi tekli. Ya da altı. Hepsini tek alacağım bunları zaten. Sadece bu nefessiz kalmasın diye hepsini toplu uçuruyoruz. Çünkü vaktimiz kalmadı. Zaten hava kararmasına bir buçuk, bir saat var. Yani hepsine birden nefes veriyoruz. Şunu zaten kanatlar yeni tamamlandı. Bunu bugün uçurdum. İşlerine kattım. Bir de beyaz perçinliği yeni kattım abi bunu. O da daha yeni nefesliyor. Bunların hepsini böyle nefesleyeceğiz. kırk dakikayı doldurtturacağız. Ondan sonra da kuş sereriz. İnen iner, inmeyen zaten havada kalır biraz. bir, iki, üç burada var. Tekte. Arap var tekte. Beyaz var tekte. Öbür beyaz da daha yeni işte nefesliyoruz. Bu da kızmış hali zaten. Daha havada bile oynuyor. Bu beyaz da işte daha yeni yeni nefes diyoruz. Bunun da bugün değil, dün attım onu da. Yani bunların hepsini nefeslemem lazım. Onun için toplu uçum bu işe yarar. Akşam vaktiniz kalmadığı zaman son iki saat kala baktınız kuş uçuracaksınız. Hepsini birden sallarsanız hiçbiri nefessiz kalmaz. Arada bir havada oynarlar. Başka da bir şey olmaz yani. Fazla alçağa gelmezler. Sefer yapmazlar. Nefesleri açık kalır. Zaten yarısı da kızmış kuş bunların. Aşağı yukarı yarım saattir uçuyorlar. Bir on dört dakikada ben çekerim. kırk dört dakikayı tamamlarlar.
Gördüğünüz gibi tek oldukları için bunların hiçbiri birbirine girmez yani. Hadi gidin. Bu işte daha tam nefesli değil. Bu on beş gün kaçırdıydım bunu. Bunu da daha yeni yeni alıştırdım. Aralarına bunu da kattım. Zaten yorulan kendi gelir, hedefe gelir. dört, altı, yedi, sekiz. Bu beyaz bunların arasına hiç girmiyor, yükselmiyor da. Yeni yeni yükseliyor. Oynuyor, geri aşağı iniyor. Oynuyor, geri aşağı iniyor. Şimdi birazdan başlarlar çalışmaya hepsi birden. Bir o, bir o, bir o. Şu zaten tabanı daha dolu değil. Bu gelir iner birazdan da. O inince hepsi başlar inmeye. Tabi inerse. İnmezse nefesler açılır daha iyi. beş, yedi, sekiz. Güzel. Daha hepsi havada. Bu daha yeni nefes alacak. Şu büyük bir ihtimal çabuk düşecek. Çünkü bunu bugün attım. Hiç daha nefesi yok bunun. İlk önce bu inecek büyük bir ihtimal. Ulan var ya sizin tavuğun var ya. Git. Gelin bakayım, gelin bakayım. Bir şey gördüler. Uçuşları bile değişti kuşların.
Toplu uçum bu işe yarar arkadaşlar. Sadece nefes açmaya yarar. Başka hiçbir işe yaramaz. Yani hava havacı kuş uçurmuyoruz. Ana video çekeceğim ana. Video çekiyorum. Hiç sonra söyle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olacak. Şimdi kaç var? dört, yedi, sekiz. Tamam, güzel. Güzel, kırk dakikayı tamamlattırdık bugün. Nefesleri açık duruyor yani. Sabah tek tek atabiliriz. Yorulmaya başladılar bakalım. Şimdi ne olacak? Şimdi bakarız. Zaten şu erken yavrusu da uçuyor. Bu erken yavrusunu da tek aldım. Bugün tek denedim. Bir üç beş sefer kurtardı. on dokuz günde yavrunun birini tek aldık. İnşallah iyi olacak. Evet, nefesi kalmamış demiştim zaten. Evet, vurup vurup kaçarlar şimdi. Bakalım. Şimdi zaten tabanı pek dolu değil. Bu daha yeni yeni nefesleniyor. Ya vurarak iner ya da Aha. İnecektir, inecektir. Ya var ya, bu tavuklar da beni öldürdü be. <clears throat> Ee, beyaz iyice olmaya başlamış. Güzel.
Gel oğlum. O aslanım üç metreye kadar girmeye başlamış, güzel. Beyazımız olmaya başladı. Sen in oğlum, sen in. Sen, sen daha doldurmadın, görmedin ya, hadi. Hah. Sen de in bakayım. Ondan sonra yavaş yavaş hepsi. Arap sen de in oğlum. İn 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 in. İn oğlum. İn oğlum in. Sen de in. Evet, üç tanesi indi. Şimdi herhalde şu mor çilli inecek. Ya da beyaz inecek. Büyük bir ihtimal bu inecek. Aslanım benim. Şimdi yarın bunlardan birini YouTube'a çekeceğiz. Hangisini çekeceğiz? Onu Allah bilir hangisi dayanır. Ona göre bakıyoruz. Bu daha tam dayanan bir değil. Bu daha tam doldurmuş değil. Teke almadığımız bir kuş. Ya büyük bir ihtimal bu olur. Büyük bir ihtimal beyaz, boz ya da yanar döner olur da. Yani nefessiz olanlar belli zaten. bir, iki, bir de şu beyaz var üç. Arabada bazen atıyordum. Yani bu yavaş yavaş binmeye başladıydı zaten beyaz. Bugün yirmi dakika çekelim ya. Aslanım benim. O da vurdu indi taklasını. Güzel. Hepsi vurur iner taklayı. Şimdi kaldı. Bu daha tam olmadı da yukarıdaki tam oldu. Yani tam olanları da biliyoruz. Tam olmayanları da biliyoruz. Hadi bakın gidin yemeğe yatın. Gel kızım.
Böyle kuş uçurması kolay olsaydı bak sekiz tane kuşu bir arada attık nefeslemek için. Aslanım benim be, aslan aslan ya. Allah'ına kurban be. Çatır çatır diyor. Evet beyler, bu kadar yeterli.